Kafkaesk ne değildir üzerine birkaç bir şey söylemek istiyorum. İnternette bakıldığında çok fazla şey var. Kafkaesk işte yalnızlık, yabancılaşma, pesimizm, korku içeren metinlere verilen addır gibi beyanlar dahi okudum. Kafkaesk bunların bir kısmını taşımakla beraber bunun çok daha ötesinde anlamları ve katmanları olan bir kavram. Biraz bugün bunu anlatmak istiyorum. Burada söyleyeceklerimin önemli bir bölümü Milan Kundera'nın, ki kendisini Kafka'nın önemli mirasçıları arasında görür. Onun Roman Sanatı ve Saptırılmış Vasiyetler kitaplarındaki denemelerden alınmış ve biraz da benim üstüne kattığım şeyler olacak. Şimdi ilk unsur, kahraman labirentvari bir dünyanın içindedir Kafkaesk'te. Bunda büyük ölçüde mutabıkız. Zaten labirentimsi metinler görünce hemen ay çok Kafkaesk diyoruz. Evet, ama o labirenti biraz açmamız lazım. Nasıl bir labirentten bahsediyoruz? Aslında yani sadece çıkışsız olması değil, o labirentin bir takım özellikleri var. Buradan ikinci unsura geçeyim ve birazcık da etimoloji yapalım. Büro kelimesine gelmek istiyorum. Kafka ile ilgili illüstrasyonları düşünün. O böyle incecik silüetiyle hep bir yazı masasında onu görürüz. Tişörtlere falan da basılıyor artık. Bütün yazarları yazı masasında illüstre etmiyoruz. Kafka'nın buradaki özel durumunun arkasında aslında bir ipucu var. Kafka hep bir büroda. Çünkü neden? Çünkü büro ya da bürokrasi Kafka'nın edebiyatının çok temelinde yatıyor. Bürokrasi sözcüğü Fransızca'da büro, yani çalışma odası ya da devlet dairesi anlamına gelen büro sözcüğüne krasi, iktidar sözcüğünün eklenmesiyle oluşmuş bir sözcük. Yani devlet dairesindeki iktidar. Kafka'nın temelinde, Kafkaesk'in temelinde bu bürokrasi meselesi yatmakta. Kafka'nın bürokratları oldukça ukala, budalaca konuşan, bilgelikten çok eser barındırmayan beyanlarda bulunan karakterler. Öyle ki o budalalığın, inşa ettikleri bu bürokratik budalalığın içinde karakter kendini kaybediyor. Joseph K'yı düşünelim. İdam edilecek, sebebini bilmiyor ve bu bir noktada sebebini bilmeme hali, buradaki budalalık ona idamın kendisinden daha korkunç gelmeye başlıyor. Öyle ki neredeyse idam edilmesi için haklı bir sebep arar hale geliyor. Burada da Kundera yine bence çok güzel ifade ediyor ki buradan da Kafkaesk'in üçüncü unsuruna geleceğim. Tersine çalışan bir mantık. Yani ortada bir suç ve suçun doğurduğu ceza yok. Tam tersine suçunu arayan bir ceza var. Bunu anlamanın çok temel bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani bir şeyin Kafkaesk olabilmesi için bu tersine çalışan mantık şarttır. Ceza suçunu arar. Cezalandırılan kişi neden cezalandırıldığını bilmese dahi. Şimdi bu epeyce absürt ve neredeyse komik bir durum. Ki buradan da dördüncü unsura geleyim. Komik. Komik, Kafkaesk'in ayrılmaz bir parçasıdır. Kundera diyor ki Kafka bizi komiğin uçlarına götürür, komiğin korkunçluğuna taşır. Yani O kadar korkunç ki komik gibi bir noktaya geliriz. Dolayısıyla Kafka metinlerinde bütün o bunaltıcılığın arkasında bizi güldüren, tuhaf hissettirerek güldüren, rahatsız edici bir gülüş ağzımızdan çıkmasına sebebiyet veren bir komiklik vardır. Buradan 5. unsura geleyim ki bu Kafka ile ilgili temel tartışmalardan biri gerçekçilik. Kafka gerçekçi midir, gerçeküstücü müdür, fantastik midir, nedir sorusu çok uzun yıllardır hep konuşuldu. Ben bunun cevabını hepsinin birden olduğunu düşünüyorum. Kafka'nın çok özgün bir gerçekçi bir gerçeküstücülüğü var diyelim. Onun metinlerini okurken bunu hissedersiniz. Gerçek olamayacak gibi saçma ama çok gerçek duygusu. Zaten de bütün bu boğuculuk buradan gelir. Şimdi büro meselesine geri döneyim. Milena'ya yazdığı mektuplarda aslında çok temel bir ipucu verdiğini bize düşünüyorum. Orada şöyle bir cümlesi var, alıntılıyorum. Büro aptal bir kurum değil, aptaldan da çok fantastik bir dünya. Kafka o sapına kadar gerçek büronun, bürokrasinin içindeki fantastiği bulup oradan işte hem çok gerçek hem çok gerçeküstü olan bir evren yaratmayı başarıyor. Zaten onu özgün kılan şeylerden birinin başında da bu geliyor bence. Son olarak 6. unsura geleyim. Bu fantastik dünyayı genişletir Kafka. Bütün dünyaya yayar o bürokrasiyi. Bunu yaparken de işte bence buradaki anahtar sözcük totaliterlik. Şimdi Kafka'nın edebiyatında bu bütün dünyaya yayılan o totaliter şeyi anlamak gerekiyor. Orada totaliter olan sadece kamusal alan değil, aile de çok son derece baskı. Kafka'nın edebiyatındaki ki gerçek kendi ailesinde de baktığımızda aileler çok baskıcı ve böyle kuşatıcıdır. Ki zaten totaliter devletler de tıpkı her yaptığınızı bilmek isteyen bir anne baba gibi partiden, devletten hiçbir şey gizlemenize izin vermez. Mahremi ihlal eder ve büyük bir şeffaflık ihtiyacındadır. Dolayısıyla Kafka'daki totaliterliği şu anlamda doğru anlamak gerekiyor. Kafka'nın edebiyatındaki bu koca totaliter, baskıcı, çiğneyici şey ne sadece özel alanla sınırlıdır ne de sadece kamusal alanla. Bu ikisi birbirinin yansımasıdır, birbirini bütünler. Zaten de bu metinlerdeki korkunç, çıkmaz hissettiren duygu bu totaliterlikten kaynaklanmaktadır. 6 madde saydım. Bence bir metnin Kafkaesk olması için bunların hepsinin bulunması şarttır. Bunu da Kafka dışında yapabilen var mı bu biçimde? Bence pek yok. Teşekkür ederim.